Herkese tekrardan selamlar. Bugün sizler için gaming laptop öneri videosu yapıyorum gene. Temmuz ayında yapıyorum. Videoyu beş Temmuz'da çekiyorum ve büyük bir ihtimal kanala altı Temmuz, yani bir gün sonra kurgusunu falan filan bitirip de kanala yüklerim. Linklerin hepsine gene açıklamalar kısmında olacağım. Kısaltılmış bir şekilde linkleri kısaltıyorum çünkü açıklamalar doluyor. Bazen YouTube linkleri de silebiliyor, o yüzden kısaltarak koyuyorum. Hani bir problem yaşarsanız söyleyebilirsiniz linkler hakkında. R T X dört bin elliden tutun dört bin altmışa kadar, G T X bin altı yüz elliden tutun R T X üç bin altmışa kadar her modeli bu videoda bulacağınız. on dört bin lira ile kırk bir bin lira arası olması lazım. Aynen. kırk bir bin lira arası laptopları derledim size için. Fiyatlar değişirse başlıkta arkadaşlar değişebilir bu arada, unutmayın hani bir gün içerisinde, öyle söyleyeyim. İlk laptopumuz Acer Nitro beş A N beş yüz on beş kırk Ryzen beş beş bin altı yüz H ile beraber geliyor. Kendisi altı çekirdek on iki thread'den oluşuyor. yedi nanometrelik bir işlemci. Yani soğutma açısından güzel olduğunu söyleyebilirim. Tatminkar. Ben gene alta, sol alta multicore ve single core performanslarını da koyacağım. Multicore performanslarını iş için baz alabilirsiniz. Adobe Premiere Pro, DaVinci Resolve, yüksek işlemci performansı gerektiren uygulamalarda bu multicore performansını, oyunlar için ise single core performansını baz alabilirsiniz. Bunun gerçekten güzel değerleri var. Dediğim gibi her işlemcide alta koyacağım, sol alta belli bir müddet laptop anlatırken. iki yüz elli altı gigabayt S S D var. S S D gerçekten güzel. G T X bin altı yüz elli ekran kartı var. Watt hakkında değinmeme gerek yok. İlerleyen zamanlardaki laptoplarda değineceğim zaten. Hani bin altı yüz elli bugün ben rekabetçi oyun oynayayım. Çok da şey yapmam. Hani yeni nesil oyunları ultra ayarlarda oynamak istemiyorum. Rekabetçi oyunlar oynayayım. Bir de eski triple A oyunları, G T A beş, Witcher üç, Red Dead Redemption gibi oyunları orta ayarlarda otuz F P S oynayayım diyorsanız alabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bu ekran kartı R T X veya D L S S teknolojisini desteklemiyor arkadaşlar. sekiz gigabayt D D R dört RAM'le de geliyor. FreeDOS işletim sistemi kurulu olmadan geliyor. Full H D yüz kırk dört hertz gayet akıcı bir ekranı var arkadaşlar dediğim gibi. Laptopun ben herhangi bir şekilde eksi tarafını göremedim hani burada baktığımız zaman. Kendi yazılımı da var zaten. Acer'ın kendi kontrol center üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Bu arada laptopun ekranı T N panel, onu söyleyeyim, hani I P S falan değil. Bu T N panel I P S'e göre biraz daha kötüdür fakat gecikme anlamında I P S'e göre iyidir. I P S'in şöyle bir avantajı var. Ekrana nereden bakarsanız bakın aynı renk doğruluğunu gösterir I P S panel. Fakat burada öyle değil maalesef. Diğer laptopların bu arada hepsinde I P S panel kullanıldığını söyleyeyim. Hani bir bu da T N panel kullanıyor. Onun haricinde diğerlerinin hepsinde arkadaşlar I P S paneller var. Şimdi diğer laptopumuza geçelim. Diğer laptopumuz Lenovo İDEAPAD Gaming üçün yeni bir modeli arkadaşlar. Direkt üç bin elli Ti'ye geçtik. Ryzen beş altı bin altı yüz H işlemciyle geliyor. Gene kendisi altı çekirdek on iki thread. Gene kendisi video kurgu falan filan uygundur. Oyun da oynayabilirsiniz. Herhangi bir şekilde hiçbir sıkıntı yaşatmaz. Ben gene sol alt tarafa koyarım performansları. Dediğim gibi multicore iş için, single core ise oyun için baz alacağınız performans. on altı gigabayt RAM var. RAM burada güzel, hani oyun için yeterli gelir diye düşünüyorum ben. R T X üç bin elli Ti ekran kartı var. Şimdi üç bin elli Ti'nin burada wattından bahsetmem lazım. Çünkü artık üst seviyelere geçtik. R T X üç bin elli arkadaş, üç bin elli Ti burada seksen beş wattla birlikte geliyor arkadaşlar.
Max performans değil, yani tam performans değil fakat oyunculuk için gayet ideal olduğunu söyleyebilirim. R T X kartlarda da bildiğiniz gibi Nvidia'nın D L S S ve R T X teknolojisi var. Bir tanesi ışığın gerçek zamanlı izlenmesini sağlıyor. Diğeri ise arkadaşlar yapay zekala F P S arttırılıyor. Onun haricinde siz içerik üreticiyseniz Nvidia'nın bu karta özel sunduğu Studio Driver'ı var. Normal laptop Game Ready Driver ile gelir fakat ben hiç oyun oynamayacağım, full video kurgu odaklı gideceğim diyorsanız Adobe Premiere Pro, Photoshop, DaVinci Resolve, Unreal Engine olsun, Blender bu gibi şeylerde gideceğim diyorsanız Nvidia'nın Studio Driver'ını laptopun içine indirin muhakkak. Hani Game Ready Driver ile biraz daha düşük performans alırsınız. Şu anki tek bu laptopun eksi dört gigabayt V RAM'le birlikte gelmesi. Hani dört gigabayt V RAM artık günümüz oyunları çok rahat açtığı için biraz sıkıntı olabilir ama onun haricinde çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben. Full H D ve yüz yirmi hertz ekran var. Ekran zaten Lenovo'da hep I P S. Klavyesi de bu arada ödüllü True Strike bir klavyedir. Her oyunu arkadaşlar çok rahat bir şekilde yüksek ayarlarda altmış F P S D L S S de açtığınız zaman kullanabilirsiniz. Bu arada Nvidia'nın Reflex teknolojisinden de bahsedeyim. Biraz da oyunculuk için teknolojilerinden bahsedeyim. Donanımdan bağımsız olarak online oyunlarda gecikmeyi azaltıyor desteklenen oyunlarda. Örneğin Valorant'ta destekleniyor bu Reflex. Dediğim gibi donanımdan bağımsız olarak gecikmeyi azaltan bir teknoloji. Aynı zamanda Nvidia'nın R T X kartlarda kullandığı yirmi olsun otuz olsun. Bu arada bu tüm saydığım Nvidia özellikleri tüm R T X serisi ekran kartlarında mevcut. Hani bir daha saymayacağım. Bir de broadcast var. Yayıncıysanız arka planınızı kendisi otomatik olarak ekran kartı yapay zeka desteğiyle silebiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bundan sonra göstereceğim tüm laptoplarda bu olacak. R T X ekran kartına sahip tüm laptoplarda R T X'tir, D L S S'tir, Broadcast'tir, Nvidia Studio Driver'dır. Bunların hepsi var. Hiçbir şekilde sıkıntısız kullanırsınız. Hani o gibi avantajları var üç bin elli Ti'nin. Baktığımız zaman D D R beş RAM'le gelmesi lazım. Bunu yazmışlar mı buraya? Hemen bakalım bir. D D R. Şu ekran kartı belli. Bakın yazmışlar. D D R beş RAM'lerle birlikte geliyor. Hani on altı gigabayt D D R beş gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Megahertz'den çok değinmemişler veya ben göremedim burada bakarken, video hazırlarken. Hani değinilmiş, tamam, burada gördüm şimdi. dört bin sekiz yüz megahertz D D R beş, yani giriş seviyesi bir D D R beş RAM'le geliyor. beş yüz on iki gigabayt M iki S S D'de sona arttırırsınız. Ben herhangi bir şekilde bir problem olacağını düşünmüyorum. Hani olmazsa dışarıdan bir terabayt hard disk de alabilirsiniz ki laptopun içinde bir tane daha M iki yuvası var. Evet, diğer modelimiz diğeri tükenirse diye koyduğum bir model. Arkadaşlar aynısının ekran kartı düşmüş versiyonu. Hani işlemci aynı. Ben gene sol alta tamam koyarım. RAM düşmüş ama biraz daha pahalı. R T X üç bin elli kullanıyor. Tabii ki Lenovo daha performanslı. Fakat burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki Lenovo'ya baktığımız zaman son bir ürün diyor. Hani yarına kadar tükenebilirse diye ben gene arkadaşlar biraz daha pahalı, pahalı fiyata bunu koydum. Bunun da ekran kartı hakkında hemen bilgi sağlayayım size. doksan beş wattlık bir üç bin elli kullanıyor. Hani Diğerine göre wattı fazla olmasına rağmen, on watt daha fazla olmasına rağmen Lenovo'ya oranla gene arkadaşlar üç bin elli Ti'nin daha fazla performans vereceğini söyleyebilirim. Bu arada bunda kullanılan üç bin elli tam watt seviyesinde neredeyse diyorum. Tam olarak öyle değil ama tam watt seviyesinde. Yani doksan beş watt bir üç bin elli kullanılıyor. Aynı şekilde on iki bin beş yüz H işlemcili modellerinde de öyle kullanılıyor. Dediğim gibi bu işlemciye de güvenebilirsiniz. Herhangi bir şekilde sıkıntı çıkarmaz. Yani saf altı çekirdek on iki thread'de gelen güzel bir işlemcidir arkadaşlar. Tükenirse bunu da alabilirsiniz. Bunda linki açıklama kısmında olacak. Diğer laptopumuz Acer'ın bir laptopu. Bunu neden koydum? Hem Intel işlemci isteyenler için koydum hem de Linux'a gelmesini isteyenler için koydum. Neden? Şimdi hemen işlemciye baktığımız zaman i beş on iki bin beş yüz H var. Intel bildiğiniz gibi hala on nanometre üretmesine karşı yeni bir teknolojiye geçti. on bir, on ikinci ve on üçüncü nesille birlikte bu iki işlemcide, yani daha doğru bir tabirle on ikinci nesilde geçti. Nedir diye sorarsanız bu teknoloji hibrit mimari teknolojisi. Bu sayede arkadaşlar core ve threadler birbiri içinde de ayrılıyor. Hem enerji verimliliği çekirdekleri hem de performans çekirdekleri olarak ayrılıyor. Bir tanesi pilde iyi performans sağlarken bir tanesi şarjda iyi performans sağlıyor. Hani genel olarak zaten bu laptopların hepsini insanlar şarjda kullanacağı için tüm çekirdekler en tepe seviyede performans şeklinde çalışacak. Hani şöyle söyleyeyim, hibrit bir mimari var yani hem enerji verimliliği efficiency dedikleri çekirdek hem de performans dedikleri adı üstünde performans çekirdekleri var. Kendisi on iki çekirdek on altı thread'den oluşuyor. O yüzden dediğim gibi hem içinde enerji verimliliği çekirdeği var hem de dediğim gibi arkadaşlar içinde performans çekirdekleri var. O yüzden altı bin altı yüz H'tan biraz daha güçlü. on iki çekirdek on altı thread olması güzel. Aynı zamanda bildiğiniz gibi Intel ve Nvidia işlemcili ve ekran kartına sahip laptop alırsanız ikisi de Adobe gibi bir sürü içerik üretici odaklı programlarla özel anlaşmaları bulunuyor. Nvidia'nın bulunuyor örneğin. Siz bugün bir Nvidia kart aldığınızda A M D karta göre çok daha optimizasyonlu bir hizmet almış olacaksınız. Intel'de de öyle A M D'ye göre. Hani Intel'in özel optimizasyonu olduğu için Adobe falan bir güncelleme yaparken Intel optimizasyonuna öncelik veriyor. Bunu Nvidia veya Intel'in lansmanını izlerseniz de anlarsınız. Öve bitiremiyorlar firmaları çünkü zaten. sekiz gigabayt RAM var arkadaşlar. beş yüz on iki S S D, gene yüz kırk dört hertz bir ekran ve R T X üç bin elli Ti var. Gene doksan beş watt'la geliyor. Linux'a gelmesi neden iyi? Windows kurabilirsiniz, hiçbir sıkıntı yok. Bir laptop Linux'a fabrika çıkışlı olarak Linux'a geliyorsa bu laptopun içindeki Wi-Fi kartından tutun da Bluetooth yongasına kadar, U S B yongasına kadar Linux'un herhangi bir şekilde bir çekirdek dağıtımını kurduğunuz zaman driver problemi yaşamayacaksınız arkadaşlar. Çünkü fabrika çıkışı zaten laptop Linux'a geliyor. Bunun öyle bir güzelliği var. Windows'ta zaten hiçbir problem yaşamazsınız. Yani benim laptop Windows yedi ile geliyor. Ona rağmen Windows ona güncellediğim andan itibaren tüm sürücülerini kendisi buldu. Linux'un öyle güzel bir avantajı var dediğim gibi. O yüzden bu laptopun bir avantajı da bu. Baktığımız zaman dediğim gibi bakın yüz kırk dört Hz, buraya da yazmışlar bakın doksan beş watt diye bakın şuraya. Onun haricinde bakacağımız zaman Tek zaten geliyor, iki tane gelemez. Ve arkadaşlar RAM'imiz D D R dört, onu da belirteyim. Hani D D R beş desteklemesine karşın laptop on iki bin beş yüz H her ne kadar D D R beş teknolojisini desteklemesine karşı D D R dört RAM koymuşlar. D D R beşe yükseltemezsiniz çünkü pinler farklı yerde, anakart D D R dört uyumlu. Zaten bir anakart hem D D R dört hem de D D R beş uyumlu olamaz yani. O yüzden herhangi bir şekilde D D R beş RAM alamazsınız. Bunun için ayrı bir videoda yapacağım, D D R dört mü D D R beş mi diye. Onun için de takipte kalırsanız sevinirim. Diğer bir laptopumuz aslında koymayı düşünmüyordum. Fakat arkadaşlar gaming laptop içerisinde cidden oyun oynanmayacak tek laptop bu hani. Güncel oyunları oynayamazsınız, Cyberpunk gibi oyunları. Neden koydum derseniz ucuz fiyat, çok da, da güzel bir işlemcisi var. Hani iş için ayrı bir seri ne zamandır ben yapmıyordum. Onun için arada hemen koyayım dedim. Hani siz derseniz ki benim odam tamamen işlemci, ben herhangi bir şekilde üç D projelerle falan çalışmam. Ben full video kurgu gideceğim diyorsanız ki video kurguda bile şu sıralar G P U Acceleration sayesinde, Nvidia'nın CUDA ve A M D'nin OpenGL teknolojisi sayesinde ekran kartı kullanınca daha hızlı olmasına karşın hala video kurguda işlemci bir tık daha önde. Hani ekran kartının önemi arttı ama gene sadece ben video kurgu veya daha doğru bir tabirle kesinlikle video kurgu yapsanız da gene alın ama genel olarak ben işlemci öncelikli bir model alacağım diyorsanız ve ucuz model olarak da iyi bir işlemci performansına sahip bir model alayım diyorsanız bunu alın çünkü bu fiyata on iki bin yedi yüz H başka bir laptop bulamazsınız şu anki piyasa şartlarında. Kendisi on dört çekirdek yirmi thread, daha demin dediğim gibi kendisi hibrit bir mimariyle geliyor. Hem performans hem de enerji verimliliği çekirdekleri o içinde. on altı gigabayt RAM ne geliyor? Huawei'nin bu arada laptoplarını şarja takmadan da kullanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde sıkıntı çıkarmaz. beş yüz on iki gigabayt M iki S S D, M iki S S D böyle ince laptoplarda maalesef arttıramıyorsunuz. Dışarıdan bir hard disk takabilirsiniz. Ve Windows on bir Home kurulu olarak geliyor. Yani neredeyse üç bin dört bin liralık bir işletim sistemini bedavaya veriyor aslında. Bir de bu tarz bir işlemciyle. Biraz daha detayına bakacağımız zaman ekran gövde oranı var ve burada en güzeli on altıya on altın oran var arkadaşlar. Bir YouTube videosu izlediğiniz zaman ekran biraz, ekranın üstü biraz daha karanlık olacak. Hani siyah olacak direkt, öyle söyleyeyim. Çünkü YouTube'daki videolar on altıya dokuz. Ama altın oranında şöyle bir şey var. Daha fazla yatayda görüş açısı elde edebiliyorsunuz on altı on sayesinde. Bakın yüzde yüz S R G B falan, bunlar gaming laptoplarda görmeye alışık olmadığımız şeyler. Renk uzayı veya renk doğruluğu diyebiliriz buna direkt. Gördüğünüz gibi yani böyle güzel özellikleri var arkadaşlar. Kendisinin bir tane de Type-C yani U S B C portunda bulunduğunu söyleyebilirim. Buradan de detaylı olarak okuyabilirsiniz. Şurada inelim, hatta RAM'e bakalım. RAM arkadaşlar D D R dört ile birlikte geliyor. Bunu da belirtelim. Hani zaten RAM'i de arttıramıyoruz bu tarz ince laptoplarda ama diğer bir modelimiz listedeki en ucuz üç bin altmış. Hatta şöyle söyleyeyim, şu ana kadar bulabildiğim en ucuz üç bin altmış. Acer'ın A N beş yüz on beş elli yedi modeli. on bir bin sekiz yüz H var arkadaşlar. Evet, biraz eski işlemci, katılıyorum size. Hani on bir bin sekiz yüz H biraz eski işlemci olabilir. Kendisi Kendisi sekiz çekirdek on altıda thread'den oluşuyor arkadaşlar.
Hani eski bir işlemci ama güzeldir. Herhangi bir şekilde size sıkıntı çıkarmaz. sekiz gigabayt D D R dört bir RAM'le geliyor. R T X üç bin altmış ekran kartı var. Buradaki üç bin altmışta arkadaşlar doksan beş watt bir üç bin altmışa geliyor. üç bin altmış tam güçte yüz kırk watt çekiyor. Buradaki doksan beş watt gene oyunculuğa uygun bir şekilde geliyor. Bu arada listedeki soğutması biraz sıkıntılı olan tek laptop bu. Diğer göstereceklerimin soğutması orta seviye, yani ayrı ayrı değinmedim ama diğer göstereceklerimin soğutması cidden orta seviye. Fakat bundaki işlemci biraz fazla ısınıyor. Yani doksan yedi doksan sekiz derecede görüp biraz throttle stop yapabilir. Gene yüz kırk dört hertz herhangi bir şekilde işletim sisteminde kurulu olmadan geliyor. Gayet güzel fiyat bence. Hani soğutma çok dert edilmiyorsa ki çok da throttle yapacak bir model değil ısıdan dolayı ama gene biraz ısınıyor. O yüzden hani yaz ayında gelmesiyle beraber şu an ben bu videoyu çektiğim oda sıcaklığı yirmi yedi derece mesela atıyorum. Yaz aylarının gelmesiyle beraber biraz dikkatli kullanma, dikkatli kullanmanız lazım eğer alacaksanız. Dediğim gibi üç bin altmış zaten bin seksen p ultra ayarda altmış F P S oynatamayacağı hiçbir oyun yok. Optimizasyonu rezaletteyse D L S S'de destek çok güzel oynatır. üç bin elli Ti üç bin sizi dört sene götürürse üç bin altmış altı sene götürür, altı beş sene arası öyle söyleyeyim. Hani ayar kısmına da daha sonra başlarsınız. bir iki sene sonra anca başlarsınız, hani öyle söyleyeyim. O da altmış F P S için. Hani altı gigabayt V RAM'le de gelmesi güzel ve CUDA sayısı da cidden tatminkar bir de CUDA sayısı var hani üç binin üzerinde bir CUDA sayısı var, hani video kurgu falan yapacaksanız da üzmez. Diğer laptopumuz H P'nin bir laptopu ve evet dört bin elli laptoplara geldik. Bütçe birden arttı. Bir beş bin altı bin arttı yanlış görmediysem. on üç bin beş yüz işlemci kullanıyor arkadaşlar. Kendisi yeni nesil bir işlemci zaten dediğim gibi. on dördüncü nesil daha piyasaya çıkmadan on üçüncü nesil güncel laptoplar Türkiye pazarına geldi ki bence o kadar da pahalı değil. Yani ben daha pahalı bekliyordum. Zaten önceki videolarda da fiyatları aslında önceki videolarda daha ucuzdu bu tip laptopların. Bu yirmi beş bine MediaMarkt'ta satılıyordu mesela. Kendisi gene on iki çekirdek on altı thread hibrit bir mimariyle geliyor. Bu arada ben hala sol alt tarafa performans sonuçlarını koyuyorum. Unuttuysanız tekrardan söyleyeyim. Multicore iş performansı Adobe Premiere Pro yani render'dır, video kurgudur, fotoğraf edit performansı. Single core ise oyunu olarak baz alacağınız performans. RAM arkadaşlar D D R dört de geliyor. I P S'te bir panel tipi var. Zaten dediğim gibi Acer hariç hepsinde I P S bir panel tipi var. Yani ekrana nereden bakarsanız bakın aynı renk doğruluğunu gösteriyor. dört bin ellinin V RAM sorunu çözüldü. altı gigabayt V RAM'le geliyor. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşamazsınız. Windows on birin de kurulu olarak gelmesi güzel. Gene yüz kırk dört hertz bir ekran olması lazım. Şundan niye başlığa yazmıyorlar anlamıyorum ama bakalım hemen bir buradan. Şurada bakın yüz kırk dört hertz ekran yazmışlar. on altı gigabayt da RAM'le birlikte geliyor. dört bin elli mi üç bin altmış mı derseniz dört bin serisinde bu saydıklarımı bu saydıklarımı ek işte R T X, D L S S falan filan gibisinden hani broadcast zaten var.
Buna ek D L S S üç sıfır teknolojisi var. üç bin serisinde D L S S iki sıfır vardı. üç bin doksan dahil olmak üzere buna. dört bin serisindeki tüm ekran kartlarında D L S S üç sıfır var. iki sıfıra göre daha fazla performans veriyor. Ben oyun oynayacağım diyorsanız dört bin elli alın. Ben video kurgulayacağım diyorsanız üç bin altmış alın. Çünkü arkadaşlar dört bin elli ile R T X üç bin ellinin CUDA sayısı aynı. Yani CUDA güçleri aynı arkadaşlar. CUDA core yani fiziksel CUDA çekirdekleri aynı sayıda. Ama üç bin altmışın dört bin elliden çok daha fazla, dediğim gibi üç bin üzerinde dört bin ellide yanlış bilmiyorsam iki bin beş yüz altmış CUDA çekirdeği olması lazım. Dediğim gibi amacınız oyunsa dört bin elli, amacınız video kurguysa arkadaşlar R T X üç bin altmış tarafına yönelin burada hani. O gibi tartışmanın da sonunu getirelim hani artık. Soğutması güzeldir. Zaten laptopun kendi yazılımı var. H P'nin Omen Gaming Hub'ını kullanacağınız. Victus'a özel bir program hala çıkarmadılar. O yüzden hani diyorsanız hangi programı kullanacağım hani fan ayarlarını falan yapmak için H P'nin Omen Gaming Hub'ını kullanabilirsiniz. Uzun senelerde götürecek bir laptop arkadaşlar kendisi. Diğer bir laptopumuz yeni bir laptop gene Ryzen beşin yedi bin altı yüz kırk H S arkadaşlar. Kendisi gene altı çekirdek on iki thread'de geliyor ve kendisinin direkt rakibi daha demin gösterdiğim on üç bin beş yüz, on üç bin beş yüz H. Şimdi burada şu başlıyor arkadaşlar. Şimdi bu kadar üst seri ekran kartlarına geldik. Evet, üç bin elli, üç bin elli Ti'de zaten bulunmuyor. Nvidia koymuyor. Fakat artık dört bin elli, dört bin altmış, dört bin yetmiş tarafına geldiğimiz zaman insan bir M U C switch istiyor. Yani laptopu masaüstü gibi kullanmak istiyor. Harici ekran kartından laptop başlatmak istiyor. Daha fazla performans veriyor çünkü. Fakat H P'lerin hiçbirinden R T X dört bin altmış birazdan göstereceğim Monster laptopta arkadaşlar M U C switch var. Fakat H P'lerde M U C switch yok. Bu M U C switch hakkında da internette araştırma yapabilirsiniz. Araştırma yapabilirsiniz ama en basit tabiriyle şöyle söyleyeyim. Laptopu arkadaşlar Nvidia'nın ekran kartından başlatmanızı yarayan bir teknoloji. Yani laptopu R T X dört bin altmıştan başlatmanızı yarayan bir teknoloji. Biraz daha fazla performans veriyor çünkü Intel'in ekran kartı hiç kullanılmıyor, içindeki dahili G P U. Hani Victus laptoplarda ne yazık ki yok böyle bir teknoloji. İşlemcisi güzeldir arkadaşlar. Video kurgu, cart curt hepsini yaptırır. Zaten arkadaşlar on iki bin beş yüz H'tan tutun. i beş on iki bin beş yüz H'tan tutun. on iki bin yedi yüz H, on üç bin beş yüz H, on üç bin yedi yüz H, i yedi on üç bin altı yüz elli H X, işte bu Ryzen yedi yedi bin altı yüz kırk H S modellerine kadar hepsi çatır çatır işlemci tarafında video kurgu yaptırır. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamazsınız hani. İnanın bana, cidden diyorum hani hiçbir problem yaşamazsınız. on altı nokta bir inç ekran var. Victus'un standart ekran çözünürlüğü bazen on beş nokta altı inç kullandıkları oluyor. bin seksen p yüz kırk dört hertz, keşke arkadaşlar iki K bin dört yüz kırk p, iki bin bin dört yüz kırk p bir ekran kullansalarmış. D D R beşte bir RAM'imiz var on altı gigabayt. Hani RAM'i gene iki çarpı sekiz yazmamışlar. Bu arada arkadaşlar güzel haber, bir terabayt S S D'si var. Hani sonunda bu tip fiyata gelince otuz beş bin lira gibi bir fiyata gelince bir terabayt S S D'yi sonunda görebildik. Hani iyi ki de görmüşüz hani. Artık çünkü cidden lazımdı hani bir terabayt S S D. Evet, M U C switch'li olan model bu arkadaşlar.
Monster öneriyorum. Evet, hiçbir şekilde Casper önermeme rağmen laptop tarafında, yoksa monitör tarafında Casper öneririm ama Monster öneririm arkadaşlar. Monster cidden bana göre gayet güzel marka. Hani ben bir sıkıntısını görmedim yeni modellerinde özellikle hani geçen seneden itibaren. O yüzden alın arkadaşlar, aldırın da. Monster'ın bu arada istisnasal laptopu Abra'sından tutun Tulpar'ına kadar max performans ekran kartıyla gelir. Yani tam güçlü, hatta bunun üstüne bir de Dynamic Boost koyuyor adamlar. Hani öyle söyleyeyim. Laptop ekran kartından maksimum performansı almak mı istiyorsunuz? O zaman Monster alacaksınız yani. Başka bir alternatifiniz yok hiçbir marka. Hiçbir marka bunu sağlamıyor ama Monster en kötü laptop olsa bile Abrası için gene max performans, en tepe seviye ekran kartı Dynamic Boost var. En iyi laptop olsa da gene aynı şekilde max performans Dynamic Boost var. Bunda da öyle, ilk ekran kartından gidelim. Zaten bakın H X işlemci kullanıyor. on üç bin beş yüz H'e göre çok daha iyi bir işlemci, öyle söyleyeyim. Özellikle multicore performanstan on beş bini büyük bir ihtimal geçmez lazım. Sol alta gene şu an koymuşumdur şuraya ben. Baktığımız zaman dört bin altmış max performans kullanılmış. Dynamic Boost'unu neden yazmamışlar bilmiyorum ama Dynamic Boost var arkadaşlar bunlarda da. D D R beş dört bin sekiz yüz, bakın çift kanal olması güzel. Çift kanal olmayınca C S G O, Valorant gibi sadece rekabetçi oyunlarda biraz daha az F P S alıyorsunuz. bin seksen p gene yüz kırk dört hertz I P S bir panel kullanmış. Bakın yazmaları lazım aslında. Bakın heh, yazmışlar sonunda. yüz kırk wattı yüz on beş artı yirmi beş watt olarak sağlıyor. Bu yirmi beş watt ne derseniz, bu yirmi beş watt Dynamic Boost. Dynamic Boost da size şöyle açıklayayım arkadaşlar. Ekran kartı otomatik olarak girdiği iş yükünde neye yatırım yapacağını biliyor. Şöyle söyleyeyim, siz bir oyuna girdiğiniz zaman işlemcinin frekansını kısıp ona ekran kartını aktarıyor. Eğer işlemci tabanlı bir iş yapıyorsanız ekran kartının gücünü işlemciye aktarıyor. Hani aslında aradaki dengeyi kuran otomatik gayet güzel bir yazılım olduğunu söyleyebilirim. Bunu Nvidia koymuyor, bunu sadece üretici koyuyor. Yoksa Nvidia koysa her dört bin altmış laptopa koyardı. Bunu Monster bizzat kendisi koyuyor. yüzde yirmi iki bu kadar devasa bir fark yaratmıyor arkadaşlar Dynamic Boost. Burada biraz sallamışlar işte. yüzde yirmi iki zıcart burada biraz sallamışlar. Burada gayet güzel demişler. Bakın ne kadar watt o kadar performans. Şimdi paralar yattı demeyin. Herhangi bir şekilde hiçbir sponsorluk almadım. Dynamic Boost'a dediğim gibi ekstra yirmi beş watt, bazı laptoplarında da on beş watt sağlıyor dediğim gibi. Hem de dediğim gibi aradaki dengeyi kurmuş oluyor. Dynamic Boost'la birlikte işlemci ekran kartı dengesini kurmak için de güzel. Bu arada şunları artık her sitenin yapması lazım. Hani bakın. Time Spy score. Keşke Cinebench skorlarını da koysaydı. Benim koyacağım çünkü sol alt tarafa skorların hepsi Cinebench. Buradan ekran kartının şeyini görebiliyorsunuz. İşte bin seksen p Ultra hangi Warzone'da almış. Gayet güzel. Cyberpunk'taki değerlerine bakalım şuradan bir. Tahminim yetmiş F P S. Aynen öyle, yetmiş F P S almış Ultra'da. Bir de bunda herhalde büyük bir ihtimal D L S S açmamışlar. Dediğim gibi M U X Switch'te var bu arada. Elden Ring altmış F P S'tir. Aynen öyle. Onun haricinde Valorant'ta da üç yüz F P S'i devirmiştir. Aynen öyle. üç yüz on F P S. Bu arada şöyle söyleyeyim. Valorant'ta çok düşüğe almayın. Düşüğe alırsanız şuradaki F P S değerinden bile daha az alabilirsiniz. Hani onu söyleyeyim çünkü işlemci kullanımı azal-, azalıyor. Belki darbe az olabilir. Hani fazla F P S alacağım diye ayarları düşürmeyin dandik grafikli oyunlarda. Onu da belirteyim hani. Ve evet, son laptopumuz da bu on iki bin yedi yüz H Acer Nitro. Diyebilirsiniz bu fiyata R T X dört bin yetmişte olması lazım şu anda yaptığım şeyde.
Fakat üç bin yetmiş Ti'yi ben biraz daha fazla öneriyorum. Çünkü şöyle baktım arkadaşlar. Asus A on beş hariç ki A on beşte önermiyorum. A on beşin şu an bu fiyata dört bin yetmiş M U X switch'li gayet güzel bir laptop var. Çoğu kişiye göre, bana göre değil. A on beşin ben ısınma sorunu olduğunu düşünüyorum. Geçmişten gelen de Asus'un çok büyük mühendislik hataları var A on beş tarafında. İşte fan demir fan borusunu S S D'nin altına koymak gibi biraz aptallıkları var Asus'un yaptığı. Yani yalan yok burada şimdi. A on beş modeli var dört bin yetmiş, üç bin yetmiş Ti'den daha performanslı hani oyun tarafında. Ama ben burada üç bin yetmiş Ti Acer'ı koydum. Hani alacaksanız alın arkadaşlar. Büyük bir ihtimal A on beş tükenecek ama tükenmezse onu da alabilirsiniz ama ben dediğim gibi önermiyorum. Şimdi bakın açık açık konuşuyorum. Bu fiyata bundan daha iyi ekran kartına sahip bir laptop alabilirsiniz. Aynı şekilde işlemcisi. Bakın ben bunu diyorum. İnternete girin, A on beş dört bin yetmiş yazın, aynı para. kırk bin küsür lira olmaz zaten. Bu da kırk bin küsür lira. Hatta belki direkt aynı fiyat bile olabilir. Ama ben burada bunu öneriyorum ama size bunu söylüyorum. Hani dediğim gibi neden bunu koydun abi, dört bin yetmiş varken bu koyulur mu? Hem işlemcisi on daha iyi hem de aynı fiyat gibi düşünmeyin. Ben böyle düşündüğüm için hani A on beşe güvenmiyorum arkadaşlar. Yıldan yıla gelen her ne kadar düzeltilse de, ki kabul ediyorum düzeltildiğini bir nebze de olsun. Yani testler öyle diyor. Ben A on beş önermiyorum arkadaşlar. Hani Jarot Tex'in yaptığı o A on beş videolarından sonra ben hiçbir şekilde A on beş önermiyorum. Hani kendiniz alabilirsiniz isterseniz. Ben throttle yaptığını gördüm o cihazın sonuç itibariyle. O yüzden önermiyorum. Son laptopta bu. Bunu çok incelemeyeceğim. Çok çok incelenecek bir tarafı yok ama üç bin yetmiş Ti tepe seviye bir ekran kartı kullanıyor. dört bin yetmiş gibi M U X Switch de var keza bunda. Evet, video bu kadardı. kırk bin lirada bitirdik. Buna büyük bir ihtimal zam gelmez. Hani on altı ürün tükenene kadar ki yana kadar asla tükenmez. Çok kişi A on beş alıyor çünkü ama ben pişman olacaklarını düşünüyorum. Videoyu bulun diye. Bendeki kayıt arkadaşlar otuz dakika oldu. Size herhalde ben bunu yirmi dakikaya kırparım, veririm umarım. Evet, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.